Mehmet'in tabiriyle sıçıyormuş gibi.
<chuckles> Bu işgalci de gelecekse gelsin artık be. Giymek istiyorum.
Abi alacağız sana işte.
Tamam.
Havlu yırtıldı ya. Hadi arkadaşım tamam hadi gir videoya.
O zaman beni yönlendirme ha.
<chuckles>
Ya Mehmet vakit geçiyor vakit.
Hay Allah'ım.
Vakit nakittir. Tamam, bugünkü girişi sen yap Oğuz abi.
Hadi bakalım.
Şimdi hazır değilim tamam ama söz bir dahaki girişe söz yapacağım.
Ya hazır, hadi yap yap gir.
Ne diyeceğim oğlum ben şimdi?
Giriş nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum ki. Ne bileyim ya. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne diyor bu?
Bugünkü videomuzda Mehmet'in sevgilisi Göksu'ya, yani benim kardeşime, eee, kristal parçacıkları çıkartacağız.
Mehmet nasıl giriyor?
Gelecek olan işgalci seti için. Bak.
Yani onu yapınca ne yapmış oluyoruz?
Neyi?
Onu.
Kristal parçalarını çıkartacağız. İşgalci gelecek.
Ha he onu.
Biz de direkt alacağız. Sıfır U C'ye işgalci alma.
He. Onu yapınca ne yapmış oluyoruz?
Neyi?
Onu.
Onu derken, onu derken.
Yani biz bunu Göksu'ya hediye etmiş oluyoruz.
Ya abicim Göksu'nun hesabına niye açıyoruz biz bunu? Bu kadar mı şimdi akılsızsın sen çocuk?
Ben anlamayanlar olur, olur, olur şey yapar diye yani. Yoksa ben anladım. Çünkü video içeriği bana ait.
He.
<laughs> Videoyu ben buldum.
Aynen. Göksu, Göksu kardeşime hediye edeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar.
İnşallah güzel kristaller çıkar.
Mantığı anladınız. on bir bin altı yüz U C'miz var. Benim matematiğime göre yirmi iki. yirmi iki tane kırmızı destansı amblemimiz hazır. Buraya işgalci gelecek. Buz diyarı seti gelecek. Elimizden geldiği kadar kırmızı parçacık çıkarıp geldiği zaman da zaman zaman da e, direkt alacağız. Dediğim gibi bunu işgalci geldiği zaman da açar, açsaydık daha mantıklıydı. İşgalci geldiğinde açsak daha mantıklı ama benim içeriğim yok ve Göksu'nun burada almadığı şeyler de var yine her zamanki gibi. Mesela Rock Yıldız seti bu bu bunların çoğu set yok, tamam mı?
Hı hı.
Bu setler çıkar diye de açıyoruz biz. Ekstradan kırmızı parçacık biriktirmek için, işgalciyi almak için de açıyoruz. Evet, şimdi videoya geçmeden önce benim size söylemek istediğim birkaç cümle var. Çok sinirliyim. Oğuz abi beni tutma.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tamam.
Abi tutma beni.
Yapış, yapıştır gelsin. Tut, tutmayın, tutmayın küçük enişteyi.
Oğuz abi tutma. Evet. Şimdi siz yani o kadar mevzu geçti başımızdan. Şey oldu, video atamadık. Bir döndük, videolar izlenmiyor. Niye?
Hayda.
Niye like atmıyor?
Niye? Niye atmıyorsunuz like?
Niye abone olmuyor?
Bu çocuk hak etmiyor mu? Bak bak şu sıfata bir bak.
He. Bak. Ben hak etmiyor mu?
Allah'ım.
Bana bak lan, anasını s**timin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan?
Ve değil mi?
Hak etmez misin ya?
Bu videoya yüz bin like gelmezse YouTube bırakıyorum.
Anasının a...
Oğuz abi.
Yani inşallah gelir.
<laughs>
<chuckles> Umudumuzu kaybetmememiz lazım.
Neyse, seri bir şekilde. Aşkım sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sen de bir şeyler söyle birkaç. Videonun ana kahramanı sensin.
O kikir kikir gülüyor orada.
Ben hangi konu hakkında?
Biz, ben sana şimdi buz diyarından e, işgalciyi hediye edeceğim.
Like mı yoksa? Hımm. Evet.
U C'yi de yükledik U C Station'dan. Hatta e, yani biz uygun da aldık biraz. Normalde sekiz bin dört yüz U C bin dört yüz liraydı. Biz on bir bin altı yüz U C'yi bin dört yüz liraya aldık. Bayağı onlar mı bize geçirdi, biz mi onlara geçirdik bilmiyorum ama güzel bir
Güzel.
<chuckles>
geçiriş oldu ortada. Ne düşünüyorsun?
Evet.
İnşallah bir sürü çıkar, ikisini de alırım. İkisi de en çok sevdiklerim.
Teşekkür ederim, rica ederim. Rica ederim.
Teşekkür ederim aşkım.
Bir dakika, bir dakika.
İnşallah buradan setler de çıkar. Olmayan setler.
İnşallah.
Evet, onlar da var. Setler de bir ton set var. Şuradan bir tane daha alacağız birazdan. Onu da alacağım. Sakin, unutmadım. Tamam. Şuradan ananı avradım, daha alamıyoruz. Bir tane daha açıyorum. Şimdi ben bundan öncesinde matematikmen Oğuz abi sana da söyleyeyim. Mesela sekiz bin U C yükledik ya.
Evet.
on altı tane parça alıyoruz. on bin yükledik yirmi tane.
Yani.
on bir bin yükledik mesela yirmi iki tane benim hedefim. Minimum yirmi iki tane.
İnşallah.
Bunun taktiğini de anlatacağım. Ee, taktik olarak da mesela işgalciyi en kolay nasıl çaldırsınız falan filan, onları da size söyleyeceğim. Ekstra şu setlerde çıksın.
Arkadaşlar Mehmetçim, Mehmetçim lafını kesiyorum ama bir dakika bekler misin?
Tabii ki.
Geçen de Mehmet'e materyal kasıyorduk. yirmi iki bin U C'ye bastı. <chuckles> Kaç tane materyal çıkarmıştın?
Vallahi hiç hatırlamıyorum abi.
on yedi, on yedi.
on yediymiş. Hatırlıyorum, bana niye söylüyorsun?
Ben, ben nasıl, ben nasıl dört bin U C'ye dokuz tane.
Ya Oğuz abinin hesabı hileli ya.
Ya.
Yemin ederim ya.
<chuckles> <chuckles> Her, her bastığımda verdiydi ama hatırlıyor musun?
Tamam. Aynen öyle. üç tane oldu bile. Tamam. Devam. Dördüncü de çıktı.
dört.
Bak bunun taktiği. Bir kere çıktı ya. Durma. Ana sayfaya dönmeden bir daha bas.
Bas.
Çıkmayacak.
Bas.
Ondan sonra bir daha basacaksın, çıkacak. Bir daha
Ya, çok
Ama dön,
çıkmazsa
kötü.
hayır, dönüp de basacaksın. Sen burada yanlış yaptın.
diğerinde, diğerinde iki defa çıkacak. İki tane çıkacak.
Hayır, tamam deyip basman lazım.
Yani daha Scarlet'i almamışız. Ben onu şey yapmadım o yüzden.
Tamam, tamam deyip basman lazım.
Bir daha bastım. Burada garanti verecek de bir tane vermez.
Bak gördün mü?
Garanti verdi adam.
Ha, garanti miydi? Vallahi görmedim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum devam. Kötü.
Hayda.
Bir tane daha vurdum. Kötü.
Üf ya çok
Matematik yaparsak, bak matematik değil, matematik yaparsak e, en burada en pahalı on iki parçacığa geliyor değil mi? on iki parçacık artı maskesine gerek yok desen on iki parçacığı alabiliyoruz.
Hı hı.
Hadi on iki parçacığa da buz diyarı seti geldi yirmi dört. Bize yirmi dört tane lazım. Eğer çıkarsa yirmi dört tane almamız lazım. Hadi oğlum. Ama çok kötü çıkıyor.
Nasıl yapacağız yirmi dört? Çıkmıyor.
Evet, çok kötü çıkıyor. Şimdi iki tane vermesi lazım.
Yapacağız, yapacağız. Sakin olun. Sakin olun. Tamam, güzel.
Bir tane ver. Abi gene garantiden verdi.
Olsun.
Güzel değil aslında.
Yine mi garantiliydi o?
Tabii canım, full garanti veriyor şu an. Ah güzel. Bu güzel.
O. Süper.
Hadi destansı da çık oğlum.
Hadi bir tane destansı at ya. At da yanılt bizi bir ya.
Tamam. Bir tane daha vurdum hemen arkasından. Hadi destansı.
Bu kasa atabilir mi bunu?
Aa, yok.
Atmadı.
Az önce ben çıkardım ha. Kendi hesabımda kasarken çıkarmıştım. Oy!
A!
Güzel. Bu yoktu. Süper.
Çok güzel.
Evet.
Tam tam lafımın üstüne, helal olsun lan sana.
Çok güzel oldu.
<chuckles>
Vurdum bir tane daha. Hop, bu da bu kötü. Vurdum bir tane daha.
Evet.
Güzel güzel.
Güzel.
Şimdi on bir bin U C'miz vardı.
Peki.
dört bin U C'ye sekiz tane çıktı, gördün mü abi? Gene matematikmen aynı. Ama bizim daha fazla çıkarmamız lazım.
Güzel güzel aynen.
Mesela ben kendi açtığımda anasını satayım ikili üçlü çıkıyordu.
İkili ikili, evet ama çıkmıyor.
Evet. Onun gibi çıkması lazım. Dur, destansı çıktı, sakin ol. Hadi oğlum.
Tabii destansıyı da say. on para o.
Güzel.
Güzel.
Ay çok güzel.
Tamam, on numara, on numara. He, destansıyı da say. Mesela on para da buradan geldi. yirmi tane biriktirdik bile anasını satayım.
Tabii canım, aynen öyle. Aynen.
Vurdum bir tane daha. Kötü. Döndüm. Bak bunlar arkadaşlar mesela bunu izliyorsunuz ya. Siz de açacaksınız. Benim taktiklerle açın. Mesela bunda çıkmadı. Döndüm animasyonu geç vurdum. Örnek veriyorum az önce. Tabii ki şans meselesi ama bazen öyle şeyler de etki edebiliyor diye düşünüyorum ben. Nasıl ama hiçbir şey çıkmadı.
Çok kötü. <chuckles>
Vurdum bir tane daha. Garantiden verdi.
Bu garanti
Güzel. Böyle bir taktik yapasım geldi şu an. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Bizde ne eksikti? Hepsi eksikti. Hangisi çıkarsa işimize yarıyor zaten.
Tabii ki de.
Hadi oğlum. Yok.
Ah ya çok kötü.
Yo çok kötü değil. Sakin ol. Sakin ol.
Kötü.
Bir tane kardayız bile hatta şu an. Vurdum bir tane daha.
Evet.
Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya Resulallah. Garanti verecek. İki tane çıkması lazım. Bir tane garantimiz var. iki tane çıkması lazım. Hadi oğlum. Birinci çık. Çık artık lan. Oğlum o...
En sonunda verecek.
<chuckles>
Ay ananı avradını ya. Neyse tamam. on iki. Şu an işgalciyi alabiliyorsun, hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Yani
Hayırlı olsun.
<chuckles>
benim matematiğime göre
Tabii bu Mehmet bu tabii bu Mehmet'in öngörüsü. On iki on ikiye mi gelecek, on beşe mi gelecek, ona mı gelecek bilmiyoruz.
matematiğime göre. Bence on ikiye gelecek. Net garanti. on ikiye gelmezse de kafamı...
Hadi bakalım.
Ananı avradını abi, bu ne?
Verecek, verecek. Rahat ol.
Tamam. Şimdi bir saniye. Ödül havuzu değil burası. Üst kısmı almışız. Bu eksik, bu eksik, bu... Evet. dört tane setimiz eksik. beş tane setimiz eksik. Aynen beş set eksik. Kafalıklar mafalıklar. Biz buradan anasını satayım. Çok destansı çıkarmamız lazım aslında bizim. Çıkması lazım.
Öyle çıkması lazım da çıkmıyor işte Mehmet.
Sıkıntı yok abi.
Animasyonu aldık iyi yani.
Yo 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 alacağız daha, bekle. İnanıyorum.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Çok da bir inancım kalmadı gibi. Güzel.
Ya güzel. Güzel.
Taktik. Bak taktik. Buraya tıklayıp animasyonu geçip burada yapacaksınız. Şimdi. Her seferinde göt oluyor.
<chuckles>
on dört tane oldu. Güzel. on yedi yapak da şeyi de al kız.
Destansı verecek. Birazdan destansı verecek.
Maskesini de al.
Tabii tabii.
Nereden abi bu bilgi tam olarak nereden geldi Oğuz abi?
Bilmiyorum öyle doğdu içime.
Hadi oğlum hızlı hızlı basıyorum. Çık bir destansı çık. Bir tane daha vurdum. Oğlum çok kötü gidiyorsun ha. Güzel. bir, iki, üç. Aşkım sen destansı mestansı siktir et. Gel ben sana buz diyarı çıkarayım.
<chuckles> Tamam
Ne dedin o işe?
Buz diyarı var ki bu hesapta.
çıkar.
kırk tane. Olsun, materyal olur.
Dur. Çok mor kıyafeti çı- ay kırmızı kıyafet çıkart.
Hangisini?
Sağ çaprazdaki morlu.
Bu.
Hı hı.
Uuu, tamam. Hadi bunu çıkarıyorum.
Dileği ona mı diledin?
Yok.
Yok. O da bir taktik.
Bilek.
O kim zevk aldı böyle. <laughs>
<chuckles>
<chuckles> Üf ya.
Buradan bir bok çıkmaz zaten, boş ver ya. on altı parçacığımız oldu.
O mitik mi, mythic mi?
Mythic Forge. Ama e, kime nasıl gelirse ben arada Mythic diyorum, Mythic diyorum.
Aynen.
Zaman kötü.
Hımm.
Ananın nikahı.
<chuckles>
Ananın nikahı.
Ay.
Garantiden verdi zaten. on yedi oldu. Şu an maskesini de alabiliyorsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bas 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 devam et.
Basıyorum abi, basıyorum. Hadi bismillah. Devam ya. Bundan sonrası da pıt pıt pıt. Artık o şey ama oha.
Allah'ın cezası.
Yemin ederim çok kötü veriyor.
Allah'ın cezası.
Vallahi çok kötü veriyor. Bende bu kadar kötü vermiyordu.
on iki.
Sen de ikili ikili verdi.
On dokuz.
Güzel, çok güzel. İlk defa üst üste attı.
Devam et, devam et.
Çok güzel.
Yirmi devam et, bozma.
Böyle böyle bir tane daha vurdum. Oy!
Ay bu vardı.
Var.
E bu vardı.
Evet.
Olsun, olsun.
Dönüşmedi.
Olsun, olsun. Güzel.
Oy.
Güzel. On sonlara doğru affettirdi kendini piç. Güzel.
Tamam. Devam. Niye basıyorsun tamama be çocuk?
Sonra bir adam çıkaracağız, bir bildiğimiz var.
<chuckles>
İzle şimdi, destansı geliyor. Destansı geldi.
Kendi de inanmıyor söylediğine.
Yo, iki tane destansı çıkarttım, ne oldu? Dört tane açabiliyoruz mu?
Teklilerden git.
Açabiliyoruz. İyi, güzel.
Tamam işte senin dediğin şeye geldi. on bir bin U C'ye yirmi iki tane aldık.
Değil mi? Gene ya ben biliyorum bu işi. Vallahi ben biliyorum bu işi. Ver lan.
Evet, e, e bir de destansımızı aldık.
Aa. yirmi iki desen bir tane de Rock Yıldız seti aldık. Bir de bunu aldık da işte bu vardı bizde. Keşke ne bileyim bunu, şu çıkaydı. Beşlik şu çıkaydı. Ama bu çıktı.
Olsun olsun.
Olsun. Bunu beşten say, bunu da ondan say on beş. on beş yirmi iki daha otuz yedi. otuz yedi tane parçacık kastık olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani mantıken şu an biz e, almış olduk her türlü. Tamam mı? E, nihai seti de aldık. Kafalığını aldık. Hatta üstüne de kırmızı amblem bıraktık eğer demediğimiz fiyattan gelirse. Hadi on beşten geldi farz et. Yine aldık. Hayırlı olsun aşkım.
Yine aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim aşkım.
İstersen on iki on iki yirmi dört eder.
Teşekkür ederim.
İki tane de bin U C'de atar, iki tane kırmızı çıkardık. Buz diyarını da alırsın. Mis.
Evet.
Evet.
Mis gibi.
Hallederiz onu. Onlar kolay işler. Hadi kız çık kızın hesabından çabuk.
Aynen öyle. O ne lan?
Konuşamadım. <chuckles> Çık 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 kızın hesabından hadi.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Boş, boş yapmaya başladın, uzatıyorsun.
Umarım eğlenmişsinizdir. Yani işgalciler mişgalciler nasıl daha kolay anlar bu videoda umarım anlamışsınızdır. Matematikmen yüklediğiniz U C'nin iki katı çıkıyor. Yani on bir yüklerseniz yirmi iki çıkıyor falan filan. Öyle bir matematiği var bunun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
Allah'a emanetsiniz gençler.